Şimdi bizim aslımız nedir? Ceset midir? Ruhtur ruh. Ruh çıplak olmaz. Niye olmaz biliyor musunuz? Çünkü ruh bir kanundur. Kanun olduğundan dolayı ruh çıplak olmaz. Kanunu bir yere giydirmen lazım. Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarını çıplak ele al. Al o yazıyı bir yere as. Bir yaptırım uygulayabilir mi? Hayır. Kanunun kıyafet giymesi lazım. Polis kıyafeti, asker kıyafeti, hakim kıyafeti, savcı kıyafeti. O kanun bu kıyafetleri giyince iş yapabilir hale geliyor. Doğru mu? Ruh da kanun olduğu için saf halde iş yapmaz. Mutlaka bir beden giyinmesi gerekiyor. Bizim dünyaya gelmeden önce ruhlar aleminde ruhumuzun bir kıyafeti vardı. Onun adı Gılaf-ı Latif. Suyu hangi kaba koysan o kabın şeklini alır ya. Ruhu biraz öyle düşünün. Birazcık tüpün içine sıkıştırılan gaz var ya. Tüp olmasaydı gazı bir yerde tutamazdın. Birazcık o şekilde düşünün. Yani akla yaklaşsın diye söylüyorum. O yüzden Bezmi Elest'te ruha bir kıyafet giydirilmiş mi? Evet. Nedir o kıyafetin adı? Gılaf-ı Latif. Daha sonra ruh annenin karnına üflenmiş. Anne karnında o ruha uygun bir kıyafet dikilmiş. O kıyafetin adı ceset. Daha sonra da ölüp gittiğimizde yine ruh çıplak olmayacağından bu sefer de bedeni misal giyecek. Tekrar edelim. Bir, gılaf-ı latif. İki, ceset. Üç, bedeni misali. Gılaf-ı latif bezmi eleste, ruhlar alemindeki kıyafetimizin adı. Akla yaklaşsın diye tüpün içine sıkıştırılmış gaz gibi dedim. Hani onu bir şekilde tutabilmek için. Böyle değil, örnek olsun diye söyledim. Dünyada ruhun giydiği kıyafetin adına da ceset dedim. Bu ceset ruhun alet çantasıdır. Şu an sana baktığımda gören, söyle, ruhtur ama görmek için bu pencereyi kullanır. Bu aleti kullanıyor. Anladınız mı? Kanun saf iş yapmaz, bir cesede girmesi lazım dedim. Gören ruhtur ama görmek için bu aleti kullanıyor çantadan. Duyan ruhtur ama duymak için alet çantasındaki bu kıyafeti kullanıyor. Asıl düşünen ruhtur ama düşünmek için beyni kullanıyor alet çantasındaki. Asıl haz duyan ve lezzet alan ruhtur ama lezzet almak için dili kullanıyor. Bak bak. Cesedin ne olduğunu anladınız mı? Konunun gittiği yeri anlıyorsunuz değil mi? Ruh baki baki. Baki olana yatırım yapmak lazım. Buraya götüreceğim konuyu. Bezmi Eleste ne giymişti? Gılaf-ı Latif. Dünyaya geldi, altmış yıllık hayat için ne giydi? Ceset giydi. Ceset dediğimiz meğer neymiş? Alet çantasıymış.
Daha sonra ölüp gidince ne giyecek? Bedeni misali giyecek. Bedeni misalimiz iki çeşit. Bir çeşidi cennetteki işleri yapabilmek için onun keyfiyetine uygun. Diğer çeşidi cehennemdeki işleri yapabilmek için Allah muhafaza buyursun, onun keyfiyetine uygun. Şimdi baki olan ruhum cennete de bu kıyafetle gitmeye kalkırsa ne olur? Izdırap olur. Doğru mu? İki tantuniyle doyan mide cennette ne yapsın? Ne yapsın? Olmaz. Ne oldu? Izdırap oldu. Geçen İstanbul'dan misafir arkadaş geldi. O gün de burada tantuni yapıldı. Medresede. Bizim kardeşler yaptı. Öyle de güzel yapıyor ki maşallah zalim. Üç buçuk tane yemiş bu misafir. Üç buçuk lavaş böyle. En son akşama kadar şöyle püf püf yapıyordu. O şeyli otobüsler olur ya böyle pıs pıs pıs. Akşama kadar soda içirdik buna. Şimdi adam dünyada muradını alamıyor cesedin. Akşama kadar soda kahve soda kahve. Üç buçuk tantuniyle ya. Böyle bir cesetle cennete gitsen ızdırap olur değil mi? İki kilometre yürüyünce yorulan ayaklarla cennete gitsen Rabbi Teala işte nasip etmiş demiş sana şurada bir saray, şurada köşk, şurada sevdiklerin. Ya Rabbi nasıl gideyim, çok uzak vallahi yoruluyorum <laughs> şimdi. Oldu mu? Olmuyor. Hele benim fıtığım tuttu. Şimdi iki yüz metre yürüyünce gidiyor. Hemen başlıyoruz topallamaya. Ayak uyuşuyor. Allah Allah, böyle bir cesetle cennet cennet olur mu? Olmaz. Demek ki ahirette giyilecek bedeni misalinin bir tanesi cennetin keyfiyetine uygun olacak. Doğru mu? Doğru. Allah muhafaza ya. Üstad Hazretleri diyor ki bu asırda camiden çıkan kırk kişiden yalnız birinin imanla kabre gittiğini gördüm diyor. Ya Allah muhafaza yolculuk oraya olursa, bir yolculuk var. Durmam mümkün değil. Ya oraya olursa? Bu sefer de cehenneme uygun bir kıyafet giyecek ruh. Bak ruh hep sabit, kıyafeti değişiyor yine. Belli acı eşiğini aştıktan sonra ölen bir cesetle cehenneme gidilir mi? Gidilmez değil mi? Olmuyor. Demek ki bu sefer o acılara dayanabilecek. Her birini iliklerine kadar hissedecek ama sınır tanımayacak. Bayılmayacak ve ölmeyecek bir ceset sana giydirilecek. Allah Allah. Öyle bir ceset verilecek ki cehennem alevleri içerisinde yanıp tükenmeyecek. Allah Allah. Şimdi Allah muhafaza buyursun tekrar tekrar. İnsanları Allah cehenneme doldurduktan sonra bir de cehenneme akrepler ve çıyanlar dolduracak. Çünkü akrep ve çıyanların fıtratında ne var? Sokmak var. Onlar tatmin olana kadar sendeki o cesedi sokup sokup parçalayacak. Demek ki bu ruh Allah muhafaza cehenneme giderse bu seferki kıyafeti cehenneme uygun bir kıyafet olacak. Cehennemin tasvirleri içerisinde var. Cesede ateşten gömlek giydirilecek. Her bir organına bir kıvılcım atacak diyor. Şimdi mesela kıyafet giymeyle nasıl azap duyar ki ruh diye insan bir soruyor. Sizin üst üste beş altı hastalık geçirdiğiniz zaman oldu mu hiç? Mesela buran yarıldı, buran kırıldı, ciğerlerin su toplamış, genzin tıkanmış konuşamıyorsun, başın ağrıyor, migrenin tutmuş. Bir ceset ruha ızdırap veriyor mu? Veriyor. Dünyada üç beş tane hastalıkla bu ceset bu ruha bu kadar ızdırap veriyorsa, ahirette bu ruha, cehennemde bu ruha ona göre bir kıyafet giydirilse ne yapacağız biz?
Sadece hastalıklı cesede bile dayanamıyor ruh. Çünkü kanun olan ruh cesedin içinde artık onun kurallarına göre hareket ediyor. Onun hastalığı da hisseden gene ruh oluyor. Ateşten gömlek bununla kalmıyor. Sadece hasta bir ceset demek değil. Sizi kusturan bir koku oldu mu hiç? Kokuyu duyup kustuğunuz oldu mu? Seni mahvedecek bir koku burnuna gelecek. İşte o organa kıvılcım atılması o demek. Bir gün bayat bir süt dilime değdi. İnanın affedersiniz nasıl kustuğumu hatırlayamıyorum yani. O kadar bayatlamış ki süt. Şimdi dilin azabı bu. Diline öyle bir kıvılcım gelecek. Kapat şu müziği beni mahvetti dediğiniz olmuyor mu hiç? Ya yeter kulağım ağrıdı dediğiniz olmuyor mu? Seni çıldırtacak bir sesin kıvılcımı kulağına gelecek. Kavim helak olmuş, kavim Semud helak olmuş. Semud kavmi sesle helak olmuş. Hala şu gömleğe verdiğimiz kıymet kadar ahirette giyeceğimiz kıyafetin kıymetini nasıl olacağını endişe ve korkuyu yaşamıyoruz. Böyle bir yere gideceğimize inanmayarak küstahlık ediyoruz. Amellerimiz gösteriyor. Cesetlerin her birisi geçici. Geçici bir şey yatırım yapmak mantıklı bir iş değil. Şu geçici cesedi kalıcı ruha hizmet edebilsin ve kuvvet versin niyetiyle değerlendirmek lazım. Yoksa nefse taptığından dolayı değil. Bugün daha güzel olsun, bugün daha iyi olsun. Olsun da neden olsun? Daha çok günaha girelim, daha çok Rabbi unutalım, daha çok mahiyetten gaflete dalalım diye mi? Yani bugün kanser arkadaş geldi gördünüz. Gözlüğüyle gözü hassas, yoruluyor, ediyor. Ama ne diyor? Bütün videoları izliyorum, namazları kılıyorum diyor. Başkasının cesedi daha diri ama ruhu perişan olmuş. Peki konu ceset mi ruh mu? Ruh. O zaman sermaye ruh. O zaman yatırım ruha. Allah Allah. Değişen sürekli elbisemiz. Sabit olan ruh. Bizim asıl bakımı yapmamız gereken cesetten ziyade ruhumuz. Şimdi bir talebe üniversiteye gidiyor. Bir bavul elinde gidiyor. Dört yıl sonra dönüyor. Döndüğünde yine aynı bavul elinde eve dönüyor. Babası dese ki oğlum bir bavulla gittin bir bavulla geldin. Ne değişti hayatında? Değişen ne? Maddi bir değişiklik yok. Ama manevi bir değişiklik var. Talebe Ali olarak gitti, muallim öğretmen Ali olarak geri döndü. Baba benim ruhum tekamül etti. Bu dünyadan ayrılırken maddi olarak bir değişiklik yok. Beyaz bir kundakta getirdiler, beyaz bir kefende gideceksin. Maddi bir değişiklik mevcut değil. Peki değişen ne olacak? Cümleyi iyi dinleyin lütfen. Allah'ın esmasına aynı olan bir ruh. Latifeler inkişaf eden bir ruh. Marifette, Allah'ı tanımada, bilmede derinleşmiş, Kur'an'la ilişkide derinleşmiş, amelleri sahabeye benzemeye çalışan bir ruh olmazsa Allah'ın huzuruna çıkmakta çok zorlanacağız.
Bazı zümrelerin yüzüne bakmayacak. Rivayetlerde geçiyor. Ne diyecek? Bu nereye? Cehennemin dibine. Gittin, o kıyafetleri giydin. Sonsuz hayat boyunca pişman oldun. Ah biri uyandıraydı. Ah biri uyan diyeydi. Ah biri ben dürtünce uyanmadım bari bir tane vurup uyandıraydı. He? Vallahi yazık oluyor ya. Her gün ölüm haberi duyuyoruz. Her gün ya. İhtiyarlar sıra sıra, gençler ara sıra. Her gün ölüm haberi duyuyoruz. Ölüm bile bizi uyandırmıyor. Ölüm, ölüm.
Çıkmazdayım ya Rab. Yalnızlıklarım, yorgunluklarım, kaybettiklerim, kalbimi acıtan, hayatımı zindana çeviren ne varsa hepsini aldım geldim huzuruna. Ve hepsinin ilacını buldum bu kitapta. Kalbimin yaralarını sarıp huzur veren şu iki zikir. Ya Baki, Entel Baki. Ya Baki, Entel Baki.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.